Yas yas kılay, yas yas kılay. Oo, oo. Ramazan bayramımız kutlu olsun. Umarım ailenizle güzel bir zaman geçiriyorsunuzdur. Sokağa çıkma yasağı var. Pek fazla bir yerlere gidemiyorsunuzdur. Ama sabırlı olun. Sıkıntı yok. İnşallah güzel günler bizi bekliyor diyerekten videomuza hoş geldiniz. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ben buraya nasıl girdiysem öyle çıkarım değil mi? Şuradan ben atlayayım arkadaşlar. Böyle koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Hoppala. Hayırlı bayramlar, hayırlı bayram. Lan gölgemiz var ama onlar yok. Aman hayal mi görüyorum yoksa? Allah'ım yarabbim. Yok. Yok var. Siz cin misiniz yoksa ya? Oğlum ben galiba hayal görüyorum. Yo var. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol Allah'ım. Böyle minibüsler falan bir şeyler bir şeyler de var işte. Biz de minibüs şoförüyüz arkadaşlar. Burada işte yolcularımızı doldurduk. Şehre doğru götüreceğiz. Şöyle size ben mekanı falan göstereyim. Böyle gerçekten güzel bir mekan. Ne yapıyorsunuz burada? Neyse yani aşk var galiba <laughs> burada. Bu araya biz girmeyelim kara kedi gibi. Biz yola çıkalım ya. Biz lafı fazla uzattık. Şöyle bir minibüsümüze koşarak gidelim. Vay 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 vay, minibüsümüze bak be. Efsane. Açıklama kısmında yine modun indirme linki olacak. Emeğe geçen herkesin eline, emeğine, koluna sağlık diyerek şöyle minibüsümüzün içine girelim. Selamünaleyküm, nasılsınız? Hayırlı bayramlar ya. Sizin maskeler nerede ya? Siz maske takmıyor musunuz? Koronavirüs var ya. Neyse sizi ben karakolun önünde indireyim de sizi bir gününüzü görün ya. Arkadaşlar bunlar toktikçi, toktik videoları çekiyorlar bunlar. Bunun tipe bak ya, Allah'ım yarabbim. Bunun tipi aynı montajmış gibi. Durumlar bu şekilde. Şöyle biz bir minibüsümüze binelim. Oh be, minibüsümüze de bindik. Şöyle bir kontağımızı açalım. Marşımızı yapalım. Evet, aracımız çalıştı. Kapımızı da örtelim mi? Örtelim örtelim hadi. Evet, kapımızı da güzel bir şekilde örttük. Yavaştan bak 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 bak, vites animasyonu bile var. Heyecanlı yediğim ha. El frenimizi de indirelim. tr extended Map İstanbul'dayız. İstanbul'da otobüs dolmuş şoförlüğü yapacağız. Yine açıklama kısmında dediğim gibi kullandığımız bütün modların indirme linki olacak. Şöyle camımızı da bir yavaştan açalım, içeri temiz hava girsin. Hava bayağı bir sıcak çünkü. Şöyle bir yolculuğumuz başlasın. Bir önceki bölüm efsaneydi. Hani ufak bir dolandırıldık. Gerçekten güzel bir bölüm olmuştu. Tam böyle duygusal bir bölümdü. Gerçekten güzel yorumlar attınız. Sağ olun, var olun ama bu bölüm öyle şeyler olmayacak. Bu bölüm mutluyuz çünkü neden? Karnımız tok. Ramazan bitti diyormuşum. <laughs> Bugün bir de bayram arkadaşlar. Şuna bak, adama bak ya. Hey maşallah hey. Kankam ne götürüyorsun sen ya? Arkadaşlar şuna bakın. Ulan ben bıraktım, millet almış ya. Adamdaki dorsaya bak. Hey maşallah. Beni bağla, beni de götür. Şunun dorsaya bak. Moruk bu nedir böyle ya? Oo. Karakola da geldik. Şunları ben bir karakolda indireyim de şu komiserim şunları bir ceza yazsın arkadaşlar ya. Şöyle ben bir durayım şurada. Komiserim selamun aleyküm. Ben anlamam. Maske takacaktınız. Aç kapıyı. Açıl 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 açıl. Şöyle ben bir ineyim arkadaşlar. Komiserim selamünaleyküm. Bizim minibüste maske takmıyorlar ya. Benim maskem nerede mi? He doğru dedin. Ben öyle size hayırlı bayramlar demek. Hayırlı bayramlar komiserim, iyi görevler. Kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Bende de maske yokmuş, çaktırmayın. Kolay gelsin komiserim, kolay gelsin. Şöyle bir Kapımızı da örtelim. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Orayı da atlattık. Hepimiz ceza yedik ve bu videoda zararlı çıktık. Gerçekten bravo. Bir önceki bölüm dolandırılmıştık. Bu bölümde de ceza yedik. Komiserimiz bize ceza yazdı maskemiz olmadığı için. Yani arkadakileri şikayet etmek için girdim. Benim de maskem yokmuş. Onu fark ettim. Sıkıntı yok. Önemli olan can sağlığı. Bak ya, bak bak bak, alışveriş yapan LED TV. Ulan var ya, minibüsle girerim lan. Dükkanınıza minibüsle girerim oğlum. Tabii ki biraz önce gördüğünüz kısımlar hayaldi. Öyle bir şeyler yaşanmadı arkadaşlar. İsmail abi, şu İsmail abinin arabası şeymiş bu arada. Değişik bir arabaymış. Onun ben markasını yanlış söylemişim. Yorumlarda arkadaşlar yazmış. Sağ olsunlar. Bu videoda yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten güzel hikayeler, güzel roleplay'ler falan varsa güzel şekilde yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Sağ olun, var olun. Burada bir kasis var. Buradan bir kasisten de güzelce geçelim. Ey yavrum ey. Şimdi arkada toktikçiler var dediğim gibi. Bu toktikçiler falan, bunlarla kavga ettik arkadaşlar ya. Tam ben böyle gidiyordum. Beni durdurdular. Durakta durdum arkadaşlar. Kızın biri geldi şurada ayakkabısını bağladı. Ondan sonra minibüse binmeden gitti. Böyle bir şey olamaz ya. Bunun derdi ne Allah rızası için ya. Şöyle bir durağa geldik. Bir durakta bir indirelim. Var mı inecek? İnecek var mı inecek? Öküzün trene bakması gibi bakmayın. İnecek var mı ya? Ben galiba burada tren oluyorum ya. <laughs> Şöyle bir kapımızda tekrardan bir örtelim. Kankam sen de bir konuş ya. Yanıma oturmuşsun. Ne konuşuyorsun? Yani sohbetine muhabbetine doyum olmuyor gerçekten ya. Dediğim gibi işte lan, adamlar bir de dalga geçiyor ya. Minibüsü durduruyorlar, binmiyorlar. Ayakkabısını bağlayıp geri gidiyor. En son bununla bir sinirlendim böyle bir dedim. Ne yapıyorsun sen ya? Tamam sen burada toktik videosu çekiyorsun ama senin yaptığın yanlış dedim ya. Biz burada ekmek paramızı kazanıyoruz. Sen bizim zamanımızda çalıyorsun ya dedim. O da özür diledi falan işte. Şimdi de minibüse bindi gördüğünüzde. Arkada öyle üzgün bir şekilde oturuyor. Yani vicdan azabı var galiba. Yani bir insanda vicdan olmalı arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur tabii ki. Bir de şehre doğru gidiyoruz. Bakışların. Oo, durağa geçtik. Oo. Tak geri vitesi. Yak dörtlü. Durağa geçtik. Kimse de demiyor durağa geçtik diye ya. Aç kapıyı da yavaştan. Gel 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 gel. Var mı inecek? Var mı inecek? İnecek yok ama biniyorlar gördüğünüz üzere. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yani siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Videonun başından beri sizin göremediğiniz, benim gördüğüm çok şeyler var arkadaşlar. Onları burada söylemiyorum, korkarsınız diyormuşum. Şöyle tekrardan geçelim. Bak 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 bak, bu da bak bu da. Rakip dolmuşçu minibüsçü. Böyle aklını alırım işte ha. Eski jetçilerden, eski minibüsçülerden kim kaldı? Ben kaldım arkadaşlar. Şimdi bu marketten dolandırıldık zaten. Onları mahkemeye verdik. Bakalım inşallah mahkemeye kazanırsak güzel bir araba, güzel bir şeyler alırız arkadaşlar. Tabii kasisten yine bir yavaşça geçelim. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Evet, ahirette inecek var mı arkadaşlar? Ahirete geldik. Yani bizde her türlü şey vardır arkadaşlar. Ahirete bile getiririz insanları. Var mı ahirete gitmek isteyen? Arkadaşlar ahirete geldik ya. Mezarlığa geldik. Zincirli kuyuya geldik. Şöyle bir dua okuyayım ben de. Amin amin. Burada binenler bindi. Mezarlık ziyaretine gelenler falan vardı bayram diye işte. Onlar da bindi. Şehre doğru gidiyoruz, sıkıntı yok. Yani öyle bir minibüsçüyüm ki arkadaşlar. Yani ahirete bile getiriyorum gördüğünüz üzere. Gerçekten bana bravo. Şöyle bir tekrardan binelim. Örtelim kapımızda. Haydi bakalım. Dayı güneş geçecek, güneş fazla gezme. <laughs> Böyle bir kaslardan falan gerçekten çok gerçekçi bir şekilde geçiyorum. Bu da gerçekten süper bir olay. Şurada da bir durak var. Burada duralım abi. Aç kapıyı da. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, yolcularımızı aldık da bayağı bir doldu. Kaç kişi var lan? 1, 2, 3, 4. Ve ben arkalara gideyim. 5, 6, 7, 8, 9 sayamıyorum şu anda. 10. Oo. Oğlum biz ceza yemeyiz inşallah ya. Vallahi arkadaşlar bayağı bir tıklım tıklım doldu gördüğünüz üzere. İnşallah ceza yemeyiz diye düşünüyorum. Kankam bakışlarım birazcık bana cesaret versin ya. Şunun tiplere bak arkadaşlar, bunlar nedir böyle ya? Neyse inşallah ceza yemeyiz. Yani maske takmadığımız için ceza yemiştik. İnşallah fazla yolcu aldık diye de ceza yemeyiz diye düşünüyorum. Buradan bir devam edelim biz. Nereye geldik lan? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kapıyı örtmedim. Kapı bilerek açık ki içeri birazcık temiz hava girsin. Çünkü bayağı bir kalabalık. Ayakta yolcular bile gidiyor. İnşallah ceza yemeyiz diyerekten yolculuğumuz devam ediyor. Ben şu camı örtmüştüm. Camı biraz daha tekrar açalım bir. Araç bu arada gerçekten güzel. Hani kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Yol tutuşu falan süper. Şöyle bir ana yola çıktık zaten. İyi iyi, güzel, kapı açık. Püfür püfür ese ese gidiyorsunuz ya, sıkıntı yok. Ne olmuş lan burada? Dayı ooo, yavaş gel. Yavaş gel dayı, şu kapıyı da örteyim, ondan sonra düşer müşersiniz. Sizle uğraşmayayım, şuna bak, bir yerden tutunmuyor da zaten. Çıldırırsın ya. Bugün de minibüsçüyüz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz yani, değil mi? Bir köprüden de geçelim, bizim yolumuz daha uzun ya. Ben bunları şehre kadar götürüyorum yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Vay be, şöyle birazcık dıştan gidelim. Yapıştırdık gidiyoruz ha. Hey maşallah, iyisiniz değil mi? İyisiniz, iyisiniz. Şimdi gözlere bak ya. Geçen de işte toktikçi demiştim ya arkadaşlar. Baktım tuhaf tuhaf hareket yapıyor 2-3 tane kız. Yanlarına gittim, acaba hani bir şey mi oldu falan, böyle nöbet falan mı geçiriyor falan diye. Oğlum ne yapıyorsunuz, iyi misiniz lan? Hastaneye falan giderim, bir sıkıntı falan olmasın. Toktik videosu çekiyorlarmış arkadaşlar. Ben dedim galiba bir sıkıntılar falan var. Yani ilginç yani, gerçekten bazen tuhaf şeyler karşımıza çıkabiliyor. Yani hayatın içindeyiz, minibüs şoförüyüz. Yani birazcık da sınırları zorlayalım isterseniz.
Şöyle makasa girelim mi? Uy, oo, güzel de makaslar atarım ha. Aç arayı, aç arayı, aç arayı, aç arayı. Oo. Yani abi yani ben aslında böyle hünerlerimi sergilesem yani çoğu kişi aç kalır diyormuşum yani. Ekmeğini elinden alırım diyormuşum. Yani böyle de bir profesyonelim yani. <laughs> Hadi arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kızım sen niye öyle camdan bakıyorsun ya? Şuna bakın arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay deyin lan. Şşt, bay bay deyin hadi, video bitti. Video bitti. Hey.